Her biriniz tek tek emek verdiniz. Bugün tek tek saymaya kalksam hiçbirinizin ismini yeterince telaffuz edemem. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Başta Cumhuriyet Halk Partisi'nin vefakar, fedakar üyeleri, gençlik kolları, kadın kolları, yönetim kurulu, bütün örgüt arkadaşlarıma, bütün yol arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum. Onlara güçlü bir alkış istiyorum. Güçlü bir alkış. Kuşadası aslında Hizmet İttifakı'nda buluştu. Partili, partisiz. Kuşadası'na hep ne dedim? Dedim ki ben Kuşadası'nın vefasına inanıyorum. Kuşadalıların vefasına güveniyorum dedim. Bu güvencim bugün doğru çıktı. İyi ki varsınız. Her birinizin emeği için, her birinizin duası için, her birinizin iyi dilekleri için çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bugün bayramımız var. Bir teşekkür daha var. O beni her gördükleri yerde Ömer Günel abi diye boynuma sarılan çocuklarımız var ya, o çocuklarımız bize kazandırdı, o çocuklarımız. O çocukların anne babası, o gülen yüzlü anneler var ya, onların duası bizi bütün şer ittifakına karşı korudu. Çocuklarımızı alnından öpüyorum, gözlerinden öpüyorum. Kadınlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Hepinize minnetlerimi sunuyorum sevgili hemşehrilerim. Yarından itibaren bambaşka bir hizmet yolculuğu başlayacak. Ben seçmenimin verdiği tüm mesajları anladım. Ne demek istediğinizi biliyorum. Ben bunun gereğini yapacağımı çok iyi göreceksiniz. Meclis üyesi arkadaşlarımla beraber, bu arada bizi güçlü bir şekilde meclise de soktunuz. Onun için teşekkür ederiz. Kuşadası bir mesaj daha verdi. Eskiye dair hiçbir şey istemiyoruz dedi. Eskinin partisine hainlik edenlerini, eskinin hizmet etmeyenleri bir torbaya koydu, hepsini sandığa gömdünüz. Hepsini sandığa gömdünüz. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Sizin vermiş olduğunuz görevin sorumluluğuyla yeniden dipdiri ve tüm cesaretimizle çalışmaya başlayacağız. Ben ve ailem, ben ve Cumhuriyet Halk Partisi ailem, hepinize, emek veren herkese bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize bu hizmet yolculuğunda yine her zaman yanımda olmanızı istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.